Sonbahar serin yüzünü göstermeye başladı. Türkiye bugün itibarıyla serin ve yağışlı havanın etkisi altına girdi. Sıcaklıkların iç ve batı kesimlerde mevsim normallerinin altına düşmesi bekleniyor. Meteoroloji hava sıcaklığının bugünden itibaren batı kesimlerden başlayarak ülke genelinde azalacağını açıklamıştı dün ve bugün bu uyarılar yerini buldu. Bugün 51 il için uyarı verildi. Çanakkale, İzmir, Aydın ve Balıkesir için tehlikeli anlamına gelen turuncu kodlu uyarı, diğer iller içinse 51 il içinse sarı kodlu uyarı verildi. Ankara'da şu anda bulunduğumuz noktada güneşli bir hava hakim, sıcaklık 21 derece. Ankara Valiliği de geçtiğimiz saatler içerisinde bir uyarı paylaştı. Bizler de o uyarıyı hemen sizlerle paylaşalım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Ankara Bölge Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi verilerine göre bugün akşam saatlerinden itibaren Ankara'nın kuzeybatısında kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor uyarısı yapıldı. Ankaralıların bugün akşam 18'den yarın sabah 6'ya kadar olan süreçte dikkatli ve tedbirli olmaları istendi. Yarın yağışlı hava etkisini birazcık daha genişletecek ve Perşembe günü yurdun büyük bir bölümde yağış etkili olacak. Yine Ankaralıların ani sel ve su baskınına karşı, yıldırım ve yağışa karşı dikkatli ve tedbirli olmasında fayda var. Ve son olarak 3 büyük ile bakacak olursak İstanbul yarın hafif sağanak yağışlı, beklenen en yüksek sıcaklık 19 derece. Yarın başkent Ankara gök gürültülü sağanak yağışlı, beklenen en yüksek sıcaklık 20 derece. İzmir kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı ve beklenen en yüksek sıcaklık 18 derece diyelim ve sözü tekrar size merkeze bırakalım.